Evet. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim?
Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Fahri Balkanay.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi beş doğumluyum. Şirinköy'de oturuyorum. Arif Balkanay'ın babasıyım.
Evet. Sizleri tanıyoruz. Arif Balkanay'ın babasısınız ve bugün de çok önemli bir gün. Ee, oğlunuzun e, seçim sürecindeki e, seçim bürosu açılışı var ve çok da güzel de bir sergi düzenlendi bugün. Hangi duygular içerisindesiniz baba, e, bir baba olarak?
Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ne diyeyim başka? Çok mutlu oldum.
Evet. Peki oğlunuzdan neler istiyorsunuz biz Merkez Efendi'de yaşayan biri Denizli olarak?
Oğlum kazanıp gelmedikten sonra belli olmaz. Benim oğlum, oğlum ne yapacağını ben biliyorum. Nasıl yenilik yapacağını, neler yapacağını ben biliyorum.
Yani oğlunuza sonuna kadar güveniyorsunuz.
Oğlumu güveniyorum tabii.
Evet Allah.
Benim dört oğluma dördünü güvenirim ben. Profesör var, doktor var, yüksek mühendis var, mimar var.
Sizin için büyük bir gurur olması gerek.
Allah'a bin şükür, Allah'a şükür.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Siz sağ olun, sağ olun.
Evet, şimdi anne Balkanay'la birlikteyiz. E sizin için de çok farklı bir gün olması gerek. Evet, Arif Balkanay'ın annesi.
Annesiyim.
Siz hangi duygular içerisindesiniz? Önemli bir süreç ve oğlunuz da Belediye Başkan adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Hayırlısını diliyorum.
Oğlum ben çekmişsem ağlayacak neredeyse.
Hayırlısı.
Anne olmak çok farklı tabii ki, değil mi?
Çok mutluyum. Çok başarılı olmasını, Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum oğlum. Allah'tan.
Evet. Peki sizin oğlunuzdan ne gibi beklentileriniz var MerkezEfendi ilçesinde yaşayan biri olarak?
Başarılı olmasını diliyorum. Sonun kadar sağlıklı, varlıklı, başarılı olsunlar herkese.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Herkes başarılı diliyorum.
Ve e, bugün de sizin için anlamlı bir gün. Seçim büronuzun açılışını yaptınız. Aynı zamanda e, bir iki imza atmıştınız. MerkezEfendi Belediyesi için bir logo yarışması düzenlediniz.
Evet.
Bugün onun ödül töreni ve sergisi vardı. Ve görüyoruz, görüyoruz ki yoğun da bir katılım oldu ve yoğun da bir ilgi var sergiye.
Evet.
Hangi duygular içerisindesiniz bugün?
Vallahi yani aslında şu anda gördüğünüz e, otuz Mart'ın müjdecisi. Yani e, biz gerçekten inandık ve bu inançla yürüyoruz. E, Klasik bir siyaset anlayışı yerine e, bu kentte yaşayan tüm renklerin aslında bir arada barış içerisinde yaşayabileceğini ve bunu aslında bugünden birlikte örebileceğimizi gösteriyoruz. E, yarınlara dair kararları hep birlikte eğer alabilirsek aslında daha kabul edilebilir olduğunu da aslında göstermiş oluyoruz. Vallahi çok duygulandım çünkü gencecik beyinler çalışmış bu eserler için. Daha büyük bir mutlu oldum. Bir de onların işte ödüllerle e, ödüllendirilmiş olmalarından sonraki o yüz ifadeleri gerçekten beni mutlu etti. E, bütün derdim de zaten yola çıktığımda hep söylüyordum. Biliyorsunuz sizinle yaptığımız programlarda da bütün amacım insanların yüzünü güldürmek, gerçekten mutlu bir, huzurlu bir yaşam e, vaat edebilmek, bunu birlikte başarabilmek. E, gerçekten bugünkü manzara e, bunun bir öncüsü gibi gözüküyor. E, otuz Mart'ta e, Allah'ın izni, halkımızın da takdiriyle e, inşallah sandıktan zaferle çıktığımızda e, bütün halkımız, bütün hemşehrilerimiz bilsin ki MerkezEfendi aydınlık yüzlü insanların şehri olacak ve çağdaş bir kenti hep birlikte öreceğiz. E, bu çağdaş çizginin aslında şu anki ifadeleri bunlar, gördüğünüz tüm çalışmalar. E, umuyorum ve inanıyorum ki hayatın her alanında tüm fiziki çevrelerden sosyal yaşama kadar, sosyal adaletteki dengesizliğe yönelik e, e, merhemlerden, ilaçlardan, tedavi yöntemlerinden, işte e, çağdaş normlardaki bir e, kent imgesine kadar inşallah hep beraber e, bu zorlu ama o kadar e, onurlu yolda e, başarıyla yürüyeceğiz. Buna bütün kalbimle inanıyorum.
Şimdi MerkezEfendi ilçesinin bir özelliği var. MerkezEfendi. MerkezEfendi deyince akla tabii ki mesir macunu geliyor.
Evet.
Bir belediye başkan adayında merak edilen projeleri vardır ki siz de e, mesir macunu oluşturan kırk bir baharatı projeye dönüştürdünüz.
Evet. Aynen. Aynen öyle yaptım. E, o sihirli işte e, baharatların karşılığını aslında bulmaya çalıştık. Ya bütün e, bir insanoğlunun zaten yani e, bütün hedefi, amacı o değil mi? Yani işte hasta olmayalım, değil mi? Sağlıklı olalım. İşte bir evimiz olsun, sıcacık bir yuvamız olsun. Ailemizle birlikte mutlu, huzurlu yaşayalım. İşte okulumuza, işimize çabuk, hızlı, ucuz, kolay bir şekilde ulaşalım. E, iş yerimizde de gerçekten yarın acaba işten atılır mıyım diye bir kaygım olmasın, değil mi? Ya da okula gittiğimizde sınavda acaba başarılı olabilir miyim diye bir derdim olmasın. Çünkü etüt merkezlerim olsun. Ya da evde ev hanımıysam ben bir yandan mutfakta çalışırken öbür tarafta el emeği ürünlerimi pazarlayabileceğim bir alan olsun, kaygım olmasın. Ne bileyim işte buraya milyonlarca milyonlarca turistler gelsin, biz onlara bir şeyler satalım, ülkemize, kentimize dövizler girsin. Böyle bir iklim hayal ediyoruz hep beraber. İnşallah bunu başaracağız. Yani başka bir amacımız yok.
Son olarak D R T Denizli ekranlarından e, Merkez Efendi'de yaşayan hemşehrilerinize neler söylemek istersiniz?
Vallahi işte şu anda bir efsane dolaşıyor biliyorsunuz. beş yüz yıl önceydi MerkezEfendi padişahımızın e, kızının Tedavisi için e, yollara düşen MerkezEfendi'yi bulup onu ünlü bir hekim yapalı. Vallahi beş yüz yıl sonra herkes söylüyor MerkezEfendi geri geldi herhalde diye. E, bu sözün gerçek olması için elimden geleni yapacağım. Tüm Merkez Efendiler bilsin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, bu parantez programımızda C H P MerkezEfendi Belediye Başkan Adayı Arif Balkanay'ın seçim bürosu açılışını ve MerkezEfendi ilçesi için düzenlediği logo yarışmasının ödül törenini ve sergisini ekranlarınıza getirdik. Bir başka parantez programında buluşuncaya kadar hoşça kalın.